Malum bizde Süleyman çok. Kanuni Sultan Süleyman'la Süleyman Demirel'i karıştırmayız da. Lala. Binaenaleyh. Yalnız Anadolu Selçuklu Devleti kurucusu Süleyman Şah'la Osmanlı'nın kurucusu Ertuğrul Bey'in babası Süleyman Şah'ı karıştırmak mümkün. Ama karıştırmayalım. Osmanlı Süleyman Şah hani şu türbesi Suriye sınırları içinde olan. Videomuzun konusu diğer Süleyman Şah'sa Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu. Babasının adı Kutalmış olduğu için ona Kutalmışoğlu da derler. Yani onu Malkoçoğlu ya da Karaoğlan gibi bir kahraman olarak düşünebiliriz. İçine girip çıktığı olaylara bakarsak da haksız sayılmayız. Bre Bizans, Nalçak Bizans. 1071'de Türkler Anadolu'ya göç etmeye başladılar. Abi biz buraya geldik ama burada ne dim var ne şok var. Ya iki tane lupo alacağız, mağduruz yani. Merak etmeyin, hallederiz.
It sound right, boy.
1073 yılında Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından kendisine bağlı olarak Sultan Rum yani Anadolu Selçuklu sınırlarında idaresini kuran Kutalmışoğlu, Bizanslarla bazen savaş yaparak bazen de Bizans isyancılarına yardım ederek hükmü altındaki topraklarının sınırlarını büyütmeyi başardı. Kardeş rica etsem bir bakar mısın? Evet. Bak koçum, burası Bizans mahallesi. Sen önce bir elini indir, öyle konuşalım. İndirmezsem ne olacak? Bana bak, şekil yapma, şekilin kralını görürsün ha. Kral mı? Alsana kral. İmparatorum, imparatorum. Şş, sen kimin mahallesinde kime posta koyuyorsun? Hey, sıkıysa çocuğu bırak, bana vur lan. Öyle Bizanslı olmakla olmaz. Önce insan olun, insan. Tamam oğlum, gaza gelme sen de. Soldan sağa Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan Marmara Denizi'nin ve Marmara bölgesinin doğusunda yer alan bir şehir. 5 harfli, ilk harfi İ. İznik. İznik değil lan, İzmit. Abi ben ikisini karıştırıyorum ya. İkisini de alalım, kafamız rahat etsin o zaman. 1075 yılında İznik ve İzmit'i eline geçirdi. Güney Marmara bölgesine tamamen hakim oldu. Çanakkale Boğazı'ndan geçen gemilerden vergi almaya başladı. 1077 yılında İznik başkent oldu ve bağımsız Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulmuş olduğunu ilan etti. Abi İznik güzel de halk pişmaniye yemekten iyice sıkıldı. Şöyle bir Adana kebap olsa. Ulan benim de canım çekti şimdi, değil mi? Yürü gidiyoruz. 1082 yılında Çukurova'ya girdi. İlk önce Tarsus'u fethetti. 1083'te ise Adana başta olmak üzere bütün Adana civarı beldelerini ele geçirdi. 1084'te ise Antakya'yı hakimiyeti altına aldı. Kebap iyiydi abi, Antakya'yı neden aldık? Bir künefe yemeyek mi kardeş? Şşt birader, hayırlı olsun, Antakya'yı almışsın. Evet. Yalnız Antakyalı gayrimüslimler bize cizye veriyordu. Artık senden alırız. Sen kimden cizye istiyorsun lan? Müslüman Müslümana cizye verir mi? Vallahi beni bağlamaz aga. Ya paramı verirsin ya da...
Önceden Antakya'dan cizye alan Müslim, Süleyman Şah'ın cizye vermeyi kabul etmemesi üzerine Antakya'ya asker gönderdi. Süleyman Şah da Halep civarına gönderdi. Aralarında bir muharebe başladı. Süleyman Şah Müslim'i yendi ve Halep'i kuşattı. Müslim Kutalmışoğlu'nun amcasının oğlu, aynı zamanda Alparslan'ın oğlu olan Suriye emiri Tutuş'tan yardım istedi.
Vay Tutuş, ne haber amcamın oğlu?
İyidir emmi oğlu, hayrola, savaş varmış.
Ya vardı bir savaş da bitti, iyiyiz şimdi.
Ben de onun için geldim emmi oğlu ya.
Bitti emmoğlu, geç kaldın, kazandık diyorum.
Heh işte ben de sana karşı savaşmaya geldim hacı.
Yapma be amcamın oğlu. Bu Müslüm hıyarı yüzünden birbirimizi yemeyelim şimdi. İki el tavla atarız, sakinleşiriz.
Amca çocukları olan iki Selçuklu Sultan arasında çok şiddetli bir muharebe oldu. Ayn Seylem Savaşı'nda Kutalmışoğlu Süleyman Bey savaşı kazanamadı ve hayatını kaybetti. Farklı tarih videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.